Merhaba arkadaşlarım, Oynamayan Kalmasın kanalıma hoş geldiniz. Bugün lol bebekleri puzzle haline getirdim ve onları birleştireceğim. Birleştirmeden önce siz hangi lol bebek olduğunu tahmin edeceksiniz. Ve birleştirmeden bu lol bebeğin kim olduğunu bilen herkes kendine lütfen bir puan yazsın istiyorum. O zaman yavaş yavaş ben bu lol bebekleri birleştirmeye başlayacağım. İlk lol bebeğimiz böyle pembiş güzel tacı olan bir lol bebek. Sizce bu lol bebek hangisi olabilir? Yavaş yavaş birleştirmeye başlıyorum. Eğer tahmin ettiyseniz tahmininizi bir kağıda yazın. Hemen birleştiriyorum ve bu lol bebeğin hangisi olduğunu size söyleyeceğim ve kağıttaki yazdığıyla aynı isme sahip olan lol bebekse herkes kendine lütfen bir puan yazsın. Hemen lol bebişlerimizi birleştirmeye başlıyorum. Burası ilk önce loliş bebeğimin ayağını birleştireceğim. Birleştirdim. Şimdi yüz kısmını birleştiriyorum. Son parçası. Tahmin ettiniz diye düşünüyorum. En tatlı loliş bebeklerden bir tanesi bu. Evet, işte oldu. Bu lol bebeğimiz sizce hangisi? Hemen söylüyorum. Bu lol bebek Center Stage. Cevabı doğru bilen oldu mu? Olduysa hemen kendine bir puan yazsın. Hemen ikinci lol bebeğimize geçiyorum. Hemen bakın. Sizce hangisine benziyor bu? Bence tahmin ettiniz bile. Yavaş yavaş birleştirmeye başlıyorum. Herkes lütfen deftere yazmayı unutmasın. Hemen birleştiriyorum bunu. Ayak. Hemen ayaklarını birleştirelim. Oldu. Şimdi hemen kafasını birleştireceğim. İşte oldu. Son parça kaldı. Artık tahmin ettiniz bence. Hemen koyuyorum. Harika. Bu lol bebek söylüyorum. Queen Bee.
Eğer bunu da tahmin ettiyseniz bunun için de kendinize hemen bir artı puan yazın. Hemen diğer lol bebeğimize geçiyoruz. Evet, benim en sevdiğim lol bebeklerden bir tanesi bu. Sizce bu lol bebek hangisi olabilir? Hemen tahmininizi bir kağıda yazın çünkü ben birleştirmeye başlıyorum. İlk önce hemen saçıyla gözü olan parçayı birleştiriyorum. İşte oldu. Şimdi de kafa kısmını tamamlayalım hemen. Yarım kalmasın. Ah, işte oldu. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Ve şimdi de ayaklarını birleştireceğim. İşte oldu. Sizce bu lol bebek hangisi arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Bu lol bebeğin ismi Rocker. Doğru tahmin edenler hemen kendine bir puan yazsınlar. Diğer lol bebeğimize geçiyoruz. Bu da böyle çok bilginç bir lol bebeğe benziyor ama siz daha iyi bilirsiniz tabii. Sizce bu lol bebek hangisi? Hemen tahminlerinizi kağıda yazın. Çünkü ben birleştirmeye başlıyorum. Kafasını birleştirelim. İşte oldu. Saç kısmını da birleştiriyorum. Ah, çok tatlısın. Şimdi hemen kızımızın eteğini de giydirelim. İşte oldu. Sizce bu lol bebek hangisi? Hemen söylüyorum. Hazır mısınız? Teacher's Pet. Bravo, çok tatlı bir lol bebek bu. Hemen bunu da bildiyseniz kendinize artı bir puan yazmanız gerekiyor. Hemen bir diğer lol bebeğe geçeceğim. Evet, bu da yine çok tatlı lol bebeklerden bir tanesi. Tahmininizi hemen yazın. Birleştirmeye başlıyorum.
Önce kafasını birleştirelim. Ah, böyle mi? Evet, böyle. Şimdi de hemen yüzünü birleştiriyorum. İşte oldu. Lol kızımızın hemen bacakları yarım kaldı. Onları da birleştirmem gerekiyor. Bacaklarını birleştirmem gerekiyor. Neredesin bacak? Bacak burada. Bebişimin bacaklarını ve gövdesini de hemen birleştiriyorum. İşte oldu. Şimdi bu lol bebeğin kim olduğunu açıklıyorum. Hazır mısınız? Cosmic Queen. Bunu da bilenler kendine hemen artı bir puan daha yazıyor. Hemen sıradaki lol bebeğimize geçiyoruz. Ah, yine çok tatlı lol bebeklerden bir tanesi bu. Biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Hemen ben birleştirmeye başlıyorum. Önce ayaklarını birleştireceğim bu sefer. Evet, ayaklarını birleştirdikten sonra hemen yüz kısmımızı birleştirelim. İşte oldu. Yavaş yavaş tahmin ediyorsunuz bence. Lol bebeğimizin saçlarını da birleştirmek istiyorum hemen. İşte oldu. Bu lol bebeğin kim olduğunu şimdi söylüyorum. Hazır mısınız? Bu lol bebeğimizin ismi Fresh. Doğru tahmin edenler kendine hemen artı bir puan daha yazıyor. Ve geldik son lol bebeğimize. Evet, şimdi artık son lol bebeğimiz kaldı. Bunun da parçalarını birleştiriyorum. Yine kağıda yazmayı unutmayın. Hemen yüzünü birleştirelim. İşte oldu. Sonra ellerinin ve bacağının olduğu parçayı birleştiriyorum. Harika. Son bir parçamız kaldı. Artık tahmin ediyorsunuz bence. Hemen son parçamızı da yerleştiriyorum.
İşte oldu. Artık bu lol bebeği tahmin etmenin zamanı geldi. Hazırsanız bunun kim olduğunu açıklıyorum. Son lol bebeğimiz Baby Cat. Bravo. Hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Benim seçtiğim tüm lol bebekler bunlar da arkadaşlar. Center Stage, Queen Bee, Teacher's Pet, Rocker, Fresh, Cosmic Queen ve Baby Cat. Siz hangilerini bildiniz ve kaç puan aldınız arkadaşlar? Yorumlara yazın. En çok puan alanı görelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.